Siyaset bir yarıştır, siyaset bir rekabettir ama siyaset kesinlikle bir kavga değildir. Cenab-ı Allah hamdolsun Sivas'ta hiçbir zaman böyle bir siyaset ne bizim tarafımızdan ne de diğer arkadaşlarımız tarafından tercih edilmedi. Bu seçimde de yine inşallah siyaseti bir yarış, bir rekabet olarak göreceğiz. Kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi güçlendirecek her eylemin, her söylemin yanındayız. Kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi zayıflatacak her eylem ve söylemin de uzağındayız. 5 milletvekili için çalışacağız. Ama sonuçta o teraziyle bize neyi hak görürse baş göz üzerine diyeceğiz. Sadece şunu söylemek istiyorum. Allah için AK Parti denildiğinde istikrar akla gelir değil mi? AK Parti denildiğinde ikincisi de hizmet gelir, hizmet.
Biz inanıyoruz ki 14 Mayıs'ta aziz milletimiz, Sivaslı hemşerilerimiz bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a en yüksek şekilde destek verecekler ve ona yol arkadaşı olacak milletvekillerimizi de en yüksek oyla meclise göndereceğiz.
Aynı şevk ve aynı heyecan ile çalışmalarımıza devam ederek önceki seçimlerde de olduğu gibi büyük bir seçim zaferi kazanarak Sivas'ımızda 5 vekilin tamamını meclise göndereceğimizden hiç şüphemiz yoktur.
28. dönemde de Sivas'tan doğduğumuz, büyüdüğümüz şehrimize hizmet etme noktasında Sivas'tan aday olduk. Ben bu seçim sürecinin inşallah hem şehrimize hem ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Medeni, saygın, nezaket içerisinde birbirini anlayacak, birbirine aynı zamanda bu şehrin bir evladı olarak destek verecek şekilde bir seçim sürecinde yapılmasını ve bu seçim sürecinde yaşanmasını Rabbimden niyaz ediyorum. İnşallah 14 Mayıs'ta şehrimiz için, ülkemiz için AK Parti açısından da önemli bir zaferi hep birlikte yaşayacağımızı burada ifade etmek isterim.
Tüm arkadaşlarımızla, teşkilatımızla, bakanımızla, belediyemizle biz bu dönem inşallah 5'te 5 almak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ona yönelik çalışmalarımızı da yapıyoruz. Mücadelemizi ediyoruz. Siyaset iddia işidir. Biz iddialıyız. Artık takdir çalışmalarımızın neticesinde 14 Mayıs'ında saygıdeğer Sivaslı hemşerilerimizin.
Elimizden geldiği kadar Türkiye Yüzyılı için gayret edeceğiz ve Sivaslı kadınları Allah nasip ederse mecliste temsil edeceğiz. Güçlü kadın, güçlü aile, güçlü toplum sloganıyla kadınlarımız için meclisteki bütün çalışmalarımızı takip edeceğiz. Allah nasip ederse Sivas'ı orada inşallah en güzel şekliyle temsil etmeye gayret edeceğiz.
Şimdi 28. dönem 14 Mayıs seçimlerinde yine 4. sıradan Sivas halkına hizmet etmek üzere adayım. 14 Mayıs seçimlerinin ilimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. İdrak edeceğimiz Ramazan bayramımızı şimdiden tebrik ediyorum.
Biz bu dönem iddialıyız, inançlıyız. Biz Sivas'ta 5'te 5 yapıp Cumhurbaşkanımızın karşısına 5 milletvekiliyle çıkmak için yola çıktık.
Genç ve dinamik bir milletvekili kadromuz var. Bu kadronun en genci de benim. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Devam edecektir seri bir şekilde. Şimdi evet, yaptığımız çalışmaları paylaşmak için yine soru cevaplarınız olursa.
Sayın Bakanım, öncelikle seçimlerin Sivas'ımıza, Türkiye'mize hayırlı olmasını diliyorum. Biraz önce siz de bahsettiniz.